Yaman, yaşananlar yüzünden söylenecek bir şey yok. Masada ne olduysa, ne yapıldıysa yapılması gerektiği için yapıldı. Olanları şahsi algılamaman için de buraya kadar geldim.
Söylerken doğru söylüyormuşsun gibi geliyor insana. Ama ne olsa kardeşini öldüren adamla ertesi gün taziye kahvesi içmek çok da doğru değil İlyas.
Ya arkadaş biz de burada keyfimizden oturmuyoruz. Ortada bir ihanet vardı. Üstelik sadece bize değil, sana da vardı. Gereği yapıldı. Hatta hatta senin burada bize alınganlık göstereceğine minnettar olman lazım.
Neticede dayı kardeş katili olmanı istemiyorum demiş Yaman.
Çakırbeyliler yüzünden kaybettiğim ikinci kardeş. Bir de böyle düşünün.
Açıkçası bilseydik babanı ilk gördüğümüzde ona sıkardık. Belki de bugünlere gelmemiş olurduk.
Ya şimdi <clears throat> Hamdi Baba da bu aile bugünlere gelsin diye çok çaba sarf etmiş bir adam. Yani inanın o da böyle olsun istemezdi.
Neye göre istemezdi Yavuz Bey kardeşim? Altımızdaki sandalyeleri bile aldılar. Benim gibi bir garibanın cüzdanındaki paraya, telefonuna göz diken adam kusura bakmayın ama vicdansızdır yani.
Ya vicdan konusunda ben hiç yorum yapmayayım şimdi.
Sen hiçbir konuda yorum yapma.
Bak Behzat, sana sabah da söyledim. Öyle davranarak dost edinemezsiniz. Dün gece gördünüz. Adamlar geldi, mekanınızın önünde Ceylan Hanım'ı öldürdü. Ya birlik oluruz ya da tek tek ölürüz.
Sen bence her türlü tek ölürsün de ama ondan sonra senin ölümünün üstüne biz bir araya gelmişiz gelmemişiz bu bizi bağlar. Yani sen hiçbir türlü o günleri göremezsin.
Behzat, ben bunları sana söylemiyorum. Masanın liderine açıkça bir teklifte bulunuyorum. Diyorum ki gelin birlik olalım. Uzattığımız eli tutun. Ortak olmayalım, dost olalım, dost.
Şimdi gündem sen misin Yavuz? Bizim yengemiz ölmüş. Adamın kardeşi ölmüş. Sen ne böyle dost most diye kendini ortaya atıyorsun? Ne alaka?
İyi peki. Bir daha da bir şey demem.
Sizinle bir süre hangi konuda ne şekilde birlikte oluruz şu anda bilemiyorum İlyas. Sadece o İshak ve Tuncay konusunda sen nerede duruyorsan bil ki ben de orada duruyorum. Ne zaman, ne şekilde gel bunlara yürüyorum dersen koşarak gelirim.
Eyvallah. Bak bu dostluk için bir başlangıç Yavuz. Yani bizim için yeterli bir tavır.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.